Merhaba Gazetesi stüdyolarından iyi günler. Ben Merhaba Gazetesi Spor Müdürü Ferhat Türkoğlu. Bundan sonra Yeşil, Be Yeşil ve Beyaz programıyla bu platformda karşınızda olacağız. Konyaspor'u konuşacağız. Bu ilk programımız. İnşallah bundan sonraki süreçte çeşitli konu ve konuklarımızla karşınızda olacağız. Konyaspor sezonun yirmi dördüncü haftasında sahasında Giresunspor'u konuk etti. Yeşil, Yeşil Beyazlar sahadan sıfır sıfır beraberlikle ayrıldı. Galibiyet hasreti dokuz maça çıktı. Ee, Konyaspor puanını yirmi dokuz yaptı ve e, puan sıralamasında haftayı e, dokuzuncu basamakta tamamladı. Yeşil Beyazlı ekip dokuz haftadır maç kazanamıyor ve beş haftadır da ne yazık ki rakiplerine gol atamıyor. Ee, bu durum Konyaspor taraftarının e, hayal kırıklığını daha da arttırıyor. Yönetime olan tepkisini daha da arttırıyor. Konyaspor bildiğiniz gibi bu hafta sonunda Giresunspor'la berabere kaldı. Ee, ve rakibine yine gol atamadı. Konyaspor taraftarı maçın başından sonuna kadar takımını destekledi. Ancak son dakikalarda beklenilen galibiyet golü gelmediği için ve daha önceki haftalardan yönetimin hatalarını bildikleri için tekrar yönetim istifa tezahüratlarını yaptılar son dakikalara doğru. Bu tezahüratlarında haklılar ya da haksızlar, onunla alakalı ben yorum yapmıyorum, yapmak da istemiyorum. Ama şöyle de bir durum var ortada. Konyaspor'daki kötü gidişatın e, sebeplerini hepimiz az çok biliyoruz. Konyaspor'da e, İlhan Palut'la yolların yakışıksız bir şekilde, yanlış bir şekilde ayrılmasından dolayı başlayan bir e, çöküş var. Yapılacak bir kan değişimi Konyaspor'a iyi, gel- iyi geleceğini düşündük e, yönetim, Fatih Özgökçen yönetimi. Ancak e, ne yazık ki o beklenen e, kan değişimi tam tersi bir etki yaptı. Şu ana kadar e, Sırp teknik adamın çıktığı beş maçta e, aldığı bir puan var. E, baktığınız zaman ve daha da acı olan tarafı Konyaspor Stanojevic ile çıktığı beş maçta rakiplerine gol atamadı.
Yani Stanojevic, bu Stanovic'in kötü bir teknik direktör olduğunu e, göstermez aslında ama e, talihsiz bir e, tercih diyebiliriz Stanojevic adına da. Baktığınız zaman ülkesinde kupalar kazanmış, şampiyonluklar kazanmış, imparator gözüyle bakılan bir adam çıkıp Konyaspor'a geliyor. Konyaspor'da hiç beklemediği şekilde beş maçta hiç gol atamıyor. beş maçta bir puan alıyor. Ve topladığı bu kötü istatistikle sadece Konyaspor tarihine değil, Süper Lig tarihinin de en kötü teknik adamı olarak e, tarihe geçmiş durumda şu anda. Bu kötü gidişat devam ederken üstüne üstlük bir de Konyaspor para cezası ile karşı karşıya kaldı. E, Konyaspor UEFA tarafından yüz elli bin avroyu para cezası ile cezalandırılırken e, bunun geleceğini, bunun e, yaşanacağını biz aslında e, yaptığı, yapılan toplantılarda sorduğumuz sorularla e, kamuoyuna e, bilgisini vermiştik, hissettirmiştik. Ama e, şimdi bunu yazdığınız zaman bir anda hemen e, şey ilan edilebiliyorsunuz. Camiada hain ilan edile, edilebiliyorsunuz. E, ama e, biz e, Konyaspor'un iyiliği için hain ilan edilmeyi e, sineye çekeriz. Önemli değil. Zaten e, doğruları söylediğimizde, doğruları yazdığımız için de şu anda Konyaspor yönetiminin e, kara listesinde bulunan gazeteciler arasında yer aldığımı duydum, işittim. Öyle söyleyeyim. Bu haftalık söyleyeceklerim bu kadar. Ee, Konyaspor e, sezonun yirmi beşinci hafta maçında Atakaş Hatayspor deplasmanına gidecekti normal şartlarda. Ancak Hatay'ın e, ligden çekilmesiyle birlikte e, bu hafta Konyaspor maç yapmayacak. Haftayı maç yapmadan geçirecek ve e, ligde uzun süredir alamadığı üç puanı oynamadan hükmen kazanmış olacak. Sonraki programlarda görüşmek dileğiyle herkese iyi günler.